Paşa Bey, buyurun, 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 buyurun. Buyurun. Yani Paşa Bey, sizin gibi Avrupa standartlarında bir reklam yönetmeniyle çalışmak bizim için büyük onur.
Estağfurullah, estağfurullah. Vallahi Fikri Bey, yurt dışında en çok neyi özledim biliyor musun? Ülkemin Ramazan kültürünü özledim. Amacım o kültürü, o samimiyeti tekrar yansıtacak çok güzel bir reklam filmi çekmek yani.
Bu yüzden size 3 milyon lira veriyoruz. <laughs> Neyse Paşa Bey, biz arkadaşlarımızı çağıralım. Onlarla da bir tanışın isterseniz.
Tabii ki, tabii ki gelsinler.
Arkadaşlar gelir misiniz?
Maşallah, süper, süper. Evet,
Buyurun, buyurun, buyurun.
Merhaba hocam.
Efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Böyle geçin, buyurun. Süper.
Sizin doğallık takıntınızı bildiğimiz için profesyonel oyuncular değil de halktan tipler bulduk.
Ya mükemmel ya, inanılmaz gerçekten. Ya bakar mısın? Tam bir halk, tam halk ya. Süper abi yani, tam istediğim gibi çok doğallar. Şöyle bakar mısınız bak, metrobüste gibiyim ya. <laughs> Süper ya, süper.
Evet Paşa Bey, şöyle ki biz ajans olarak Ramazan temalı bir içecek üzerine çalıştık. İsterseniz reklamımızı bir akıtalım, ondan sonra metin üzerine konuşuruz.
Hay hay, hadi bakalım o zaman. Başlasın bakalım setimiz. Evet arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
Buyurun. Evet. Ne bu?
Okey diyor.
Oyuncu değil mi o da?
Halktan, sıradan tipler. Buyurun Paşa Bey.
Ha, tamam. 3, 2, 1, oyun.
Ramazan geldi, sofralar şenlendi.
Aa, hoş geldin.
Canım hoş bulduk.
Ha, babacığım hoş geldin.
Ah oğlum benim, oğlum, oğlum. <laughs>
Haydi bakalım sofraya.
Hadi bak, eline sağlık hanım, eline sağlık. <laughs>
Babacığım, şu gazozu uzatır mısın?
Tabii oğlum, tabii.
Çok beğendim. Bir bardak daha içeceğim.
Tabii ki iç oğlum, tabii ki iç. Hadi afiyet olsun.
Hadi bakalım. Hey, bizi de bekleyin.
Aa, <laughs> Hoş geldiniz.
Kambersiz düğün olur mu?
Komşuya giden bir tencere, bölünen bir ekmek kadar lezzetlisi var mı? Bu Ramazan paylaşmak ön planda olsun. Soframız küçük, evimiz bereketli olsun. Jest gazoz.
Bravo, bravo. Paşa Bey, nasıl buldunuz?
Oh.
İyi misiniz Paşa Bey?
Fikri Bey iyiyim de yani ben bu sahneyi izlerken içimde bir şeyler öldü benim. Ve bu ölen şeyler umutlarımdı. Bu nedir yani?
Nasıl yani, beğenmediniz mi?
Fikri Bey, herkesin emeğine saygım var da bunlar hepsi böyle damardan papatya çayı almış gibi böyle olur mu ya?
Beğenmediniz demek ha?
Hayır abicim bak şimdi bu klişe Ramazan reklamlarını bırakalım, böyle konuşma mı kaldı ya? Ve ya da babacığım falan böyle bu olmaz. Daha da bak özellikle dedim ki halktan olsun, doğal olsun dedim yani bu şekilde olmaz. Çok kötü. Hele şu yaşlı inanılmaz kötü yani o.
Diyorsunuz ha?
Devamlı böyle yapıyor. Bu ne demek? Bir anlamı var bunun.
Neyse tamam, o zaman siz üstünde çalışın. Size bırakıyorum ben. Sonuçta 3 milyonu verdik biz.
Tamam Fikri Bey.
<laughs> Değil mi? Hadi kolay gelsin.
Evet arkadaşlar. Tamam sakin. Bir şey demedim. Oturalım, sakin olalım. Ha. Tamam oturalım. Şöyle yapalım. Senaryoyu unutalım.
Ha.
Senaryonun dışına çıkalım. Senaryo yok.
Bak şimdi.
Kendimiz nasıl iftar açıyoruz? Aynı kendimiz evimizde olduğumuz gibi iftar açacağız.
Ben kendim gibi mi?
Evet, herkese diyorum beyefendi. Kendiniz gibi yani. Tamam.
Tamam.
Herkes kendi gibi.
Şey yapalım. Evet.
Kendi evimizle aynı.
Herkes kendi gibi. Kendi evimiz.
Komşuları o zaman dışarı alalım.
Hadi.
Biz çıktık o zaman hocam. Tamam, evet.
Tamam.
Buyurun.
Hadi bakalım. Hadi.
Ben herhalde tencere... Hocam tencereyi de götür.
Komşular...
Komşular dışarıda mı?
Komşular, beyefendi de gitti ama komşu muydu o?
Yok değil, o ev sahibi efendim. Siz senaryoya bakarsanız ev sahibi aslında.
Tamam işte, doğru yaptım yani.
Hocam et tabağını getirin.
Tabağını al kızım.
Ben de kendim gibi miyim?
Hadi. Sen de kendin gibisin zaten. Çok güzel, hadi bakalım. Zeka, zeka küpü. Hadi bakalım. Evet. 3, 2, 1, oyun.
Ha, babacığım hoş geldin.
Başlatma lan babadan.
Ama babacığım sadece hoş geldin dedim.
Ağzını yamultma, ağzını yamultma. Dürerim senin o ağzını.
Kestik. Abi ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Hocam ben orucu açmadan önce biraz böyle sinirli oluyorum da.
Ne oluyor?
O yüzden oldu.
Abicim Ramazan reklamı çekiyoruz yani. Kemalettin Tuğcu romanı uyarlamıyoruz.
Ha.
Sakin olur musun? Sen orucu açmış ol. Sen orta halli bir ailenin reisisin.
Açmışım. Orta halli.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Sen eşisin, sen de oğlusun. Güzelce sen orucu... Bu ne ya devamlı? Lütfen biraz sakin olalım. Tamam bu evet. Güzelce orucunu açmışsın. Onun üstüne devam ediyoruz. Sonra komşular gelecek.
Tamam, açılış herhalde.
Hadi sinir yok yani. 3, 2, 1, oyun.
Top patladı. Hadi afiyet olsun.
Haydi.
Beğendin mi oğlum?
Çok beğendim. Hatta kendime bir bardak daha koyacağım baba.
Koy tabii oğlum, koy tabii. Evde gazoz çeşmesi mi var?
Baba masaya konmuş canımız çekti içtik ne var ya?
Başlatma lan babanın gazoz çanağına.
Litresi kaç para lan?
Kestik! Ne yapıyorsunuz ya? Abicim sen ne yapıyorsun? Niye çocuğa bak? Sosyal hizmetler alır bu çocuğu götürür. Ne yapıyorsun çocuğa?
Hayır, kendi hayatından ol deyince ben yani...
Babacığım orta sınıf aile reisinin neşesi, Ramazan neşesi nerede ya?
Hocam. Bir de hocam şimdi sen orta sınıf diyorsun ya. Şimdi bu orta sınıf adam sahurda kalkıyor. Ondan sonra 2 saat boyunca karanlıkta yol yapıyor, işe gidiyor. İşte bütün gün müdüründen azar işitiyor. Sonra 12 saat çalıştıktan sonra çıkıyor. Evine dönerken 4 vesait değiştiriyor. Kapıya yapışmış halde metrobüste evine gidiyor. Bu adam nasıl olsun hocam?
Tamam. Oturalım. Aile... Tamam. Ya, aileyi unutuyoruz, tamam mı? Aile değil. Doğal bir şey lazım bana. Mahalleli. Hadi. Bana o mahalleli doğallığını verin. 10 saniyede olsa o doğallığı verin. O gerçekliği verin bana.
Mahalleli.
Orta sınıf bir aile mahalleli. Çağırın. Mahalle arkadaşlarınızı çağırın. Hadi. Hep beraber mahalleli. Onlar da geliyorlar. Devam ediyoruz. Hep beraber mutlu, neşeli, bereketli bir Ramazan sofrasını iftarla açıyoruz. Hadi bakalım.
Mahalleli. Ha hocam biz mi?
Evet, mahalleli.
Ha.
Mahalleli burada mıymış hocam?
Evet, buradalar.
Tamam, buradasınız.
Ha burada hocam.
Mahalleli.
Tabaklar da burada.
Burada şu an.
Evet, her şey burada.
Evet, hadi bakalım.
Evet, mahalleli.
Çok güzel bir şekilde bekliyoruz iftarı. Hadi bakalım. 3, 2, 1, kayıt.
Aa, top patladı. Hadi afiyet olsun.
Oyun. Kestik! Lan kapatır mısın? İftar mı bekliyorsunuz, 500 TL'yi mi bekliyorsunuz? Ben anlamadım. Ne bu ya? Ağzın dolu yiyorsun bir de. Provalarda yemedin, yemedin, şimdi mi yedin? Söyle canım. Eyvah eyvah.
Hocam bizim mahallede böyle oluyor.
Evet. Evet, biz birbirimizle konuşmayız çok.
Tabii tabii, artık böyle. Arada sırada konuşuyoruz hocam.
Lan o araya bir şey ekleyin işte, konuşun. Komşularla bir diyaloğunuzu duyayım ya. Gözünü seveyim, komşular çıkıyor şimdi. Siz geliyorsunuz, sen geliyorsun. Sen en son geleceksin, et tabağını al.
Ben buradayım.
Komşular geliyor, bereketli bir şekilde sofraya dahil oluyorlar. Sonra sen de etleri getiriyorsun. Hep beraber mutlu mesut bir şekilde iftar açıyoruz. Ama çık ne demek kızım?
Tabii tabii.
Devamlı sen böyle bir şeyler yapıyorsun, çıkar mısın?
Hocam bir şey anlatıyordunuz ya, onu dinledim.
Ama anlattım artık, çık.
Tabii tabii.
Siz sevgili misiniz ikiniz?
Yok hocam.
Yok değiliz. Biz yeni tanıştık burada.
Olmayın zaten, kesinlikle Tamam hadi
Servisle geldik, yeni geldik servisle.
Şimdi gel hocam.
lütfen.
Tamam, sen o zaman çıkıyorsun.
Ben et tabağıyla çıkıyorum hocam.
Et tabağıyla.
Biz tencereyle mi geliyoruz? Tamam, peki.
Tencere değil, kapıdan gel. Ha tencereyle gelin hadi.
He tamam.
Allah'ım ya. 3, 2, 1, oyun.
Evet. Aa, top da patladı. Hadi afiyet olsun.
Komşular!
Hey! Hocam özür dilerim. Bir daha girebilir miyiz ya?
Hocam.
Ne yapıyorsunuz arkada devamlı siz?
Pirzola girdik.
Tamam geç. Devamlı yemek yiyin. Aç mı geldiniz ya? Ne bu be devamlı? Yapma. Aa! Nereye geldim ben ya? 3, 2, 1, oyun!
Aa, top da patladı.
Hey! Bizi de bekleyin.
Aa!
Selam komşu.
Aa, hoş geldin.
Hayırlı iftarlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Hanım bak kimler gelmiş, gel.
Güzel, güzel, güzel. Devam. Anne tencereyi getir.
Aa.
Etler de geldi. Bizden de bulgur pilavı.
Eh.
Biz et koyalım, siz bulgur pilavı.
Ya bir dakika, ne var? Allah'ını seversen ikisi de eşdeğer sonuçta yani. İkisi de protein.
Ulan siz ancak dilinizi ısırdığınızda dişinize et değer be. Ben hayatta muhatap olmam bunlarla.
Aman aman sakın bak.
Doğru.
Biz her gün iftar yaptığımız için tutumlu olmak zorundayız. Sizin gibi sadece misafir geldiğinde iftar yapmıyoruz.
Aa!
Aa bak sen!
Yani biz her gün oruç tutmuyoruz. Sen bunu mu demek istiyorsun?
Vallahi ben sahur vakti sizin pencerelere bakıyorum, hiç ışıklarınız yanmıyor.
Sen bizim evimi gözetliyorsun ya.
Yiyip yatıyorum ulan, yiyip!
Sen bizim evimizi gözetliyorsun. Bizim evimizi
Ne
Aa, sen...
gözetliyorsun sen. Bizim evimizi.
Manyak mısın? Ne yapıyorsunuz lan?
Hocam, siz hani öyle komşuluk ilişkileri olsun deyince biz de böyle bir şey yaptık.
Lan ben gerçekçi reklam çekeceğim dedim. Siz kızılcık şerbetine çevirdiniz burayı. Manyak mısınız siz? Ne yapıyorsunuz yani?
Hocam.
Ama hocam yani bütün aileler böyle, biz komşularımız da böyleyiz, bu şekiliz.
Mahallede böyle. Evet böyleyiz.
Doğru hocam. Yani komşular birbirine laf sokamayacaksa olmaz ki.
Değil mi?
Gerçekçi, doğal bir reklam çekmek istedim. Orta sınıf bir aile reklamını çekmek istedim. Gerçekçi bir reklam.
Peki hocam, gerçekten yani böyle bir gerçekçi reklam mı istiyorsunuz?
Evet, ne demek o?
O zaman soruyorum hocam.
Ne soruyorsun?
Bu ne?
Bir de beni şimdi sınava tabi tutuyor. Bak şimdi.
Hayır, gerçekten bilmiyorum. Merakımdan bu ne?
Nasıl? Avokado be.
Avokado mu?
Evet.
Hocam, hangi orta sınıf ailenin sofrasında avokado olur Allah aşkına? Ha? Hangi orta sınıf aile pirzola yiyebilir? Biz gerçekçiyiz burada, gerçekçi.
Ben sadece eskisi gibi o insanlar birbirini sevsin, sarılsın, birbirlerine iyi davransınlar.
Ha.
O şekilde şeyleri özledim yani.
Oo hocam, o sizin söylediğiniz sadece reklamlarda olur.
Ben gerçekçi reklam diye tüm gerçeklerini hiçe saymışım, unutmuşum.
Adam kötü oldu ya, bir afaladı ha adam.
Ah, onu... O zaman en baştan aynısını alıyoruz. İlk başta yaptığınız gibi.
Baştakine mi dönüyoruz?
En baştaki değil mi hocam?
En baştaki.
Biz dışarıdayız o zaman.
O zaman baştan ilk hali.
Al. Bunu yapacaksın değil mi? Hadi. Sizi seviyorum, hadi. 3, 2, 1, oyun.
Ramazan geldi, sofralar şenlendi.
Ay hoş geldin.
Aa, babacığım hoş geldin.
Oğlum!
Haydi gelin sofraya.
Aman aman eline sağlık hanım, eline sağlık.
Babacığım şu gazozu uzatır mısın?
Tabii oğlum, ne demek, al.
O kadar beğendim ki bir bardak daha içeceğim.
Üç tabii oğlum, afiyet olsun.
Hey, bizi de bekleyin.
Ah!
Kambersiz düğün olur mu?
Ah! <laughs> Buyurun, buyurun, buyurun.
Komşuya giden bir tencere, bölünen bir ekmek kadar lezzetlisi var mı? Bu Ramazan paylaşmak ön planda olsun. Soframız küçük, evimiz bereketli olsun. Jest Gazoz.
Kestik. Ellerinize sağlık arkadaşlar.
Ah! Oldu mu hocam?
Bitti hocam. Tamam kestik yani değil mi?
Değil mi hocam?
Hocam gerçekten okeyse ben
Yiyebiliyor musun?
Ay.
pirzolaya yumuluyorum hocam.
Bir dakika lan.
Bir avokadoyu da şu
Hocam ben...
Oğlum avokadoyu bana verdi.
mankoyu falan alın. Tamam gelin ya.
Bana verdi avokadoyu. Bir dakika.
Ben.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.